Ama yani konuşuyorsun, dargın değilsiniz artık Fatma'yla.
Ya küsmedik ki biz zaten. Yani sadece sevgili olayı bitti bizim.
Hmm.
Yani biz küsmedik ki.
Arkadaşlığınız devam etmiyor.
Çünkü ben sürekli bunlarla sürekli bakın.
Görüntü olarak birbirlerini aramıyorlar.
Bakın şimdi sürekli biz
Telefonlar bir müddet aranmamış olsun. Bir müddet görüşülmemiş görünsün. Tamamen mizansenin görüntülü parçası. Yoksa bir küsme durumları yok. Telefon dışında yine gizli gizli irtibatlarını devam ettirmişler. Ama görüntü olarak aman şu üç
gizli gizli
Müge Hanım.
ay içerisinde ben seni aramadım, sen beni aramadın, bir arama durumu görülmesin.
Hı?
Mizansenin görünen parçası bu.
Müge Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Ya bitiyor mu bu sevgi hemen böyle? Sevgililik bitti, yirmi altı dakika konuşuyorsunuz, bir daha mesajlaşmıyorsunuz hani hisleriniz...
ya konuşmaya konuşmayalım dedi. Tamam dedi. Ben de e, anlayışla karşıladım. Ne yapayım ya, zorla illa benimle konuşacaksın mı diyeyim.
Evet.
Niye zorlayayım?
Zorla alakası yok, seviyorum seni dersin. Ya bunu zor...
Tamam. <clears throat> Tamam bunu söylüyorum.
He.
Ama yok diyor. Ne yapacağım?
Peki ben bir
E sen
Yani zorla mı ben bunu, zorla mı ben kolundan tutup
konuyu çok merak ettim.
Yani hami...
götüreceğim?
Ya zorlası morlası yok canım, insan severken ayrılır, barışır, kavga eder yani ne olacak ki? Daha sen bir hafta evvel bu tuttuğum eli bırakmayacağım diyordun. Şimdi gitti babasının yanına. Ben bunun da bir konseptin bir parçası olduğunu düşünüyorum.
İşte.
Yani biz bu süreç içinde e, şu an babası onun tutuklanacağını düşünüyor. Zaten Fatma tutuklanacağını düşünüyor. İki gözü iki çeşme. Kırmızı koddan sonra bir şey oldu. Babası diyor bu hafta tutuklanacak mı? O kadar eminler ki tutuklanacağından.
Şimdi onların düşüncesini bilmem. Ama bizim buradan bizim buradan babasının yanına gitmesi, babasının yanına gitmesi.
He, e tamam. E tamam elini bırakmıyordun. Elini bırakmıyordun. Köyde korkuyor ona e, ifade alanlar sizin yüzünüzden oldu falan dediği için burada ev tutmuşsunuz. Elini bırakmayacak. E niye gitti babasıyla o zaman?
Ya hanım bak
Bir buçuk aylık senaryonun bir başkası oynanıyor bence.
Ya bu da hangi konseptin parçası yani?
Bir buçuk aylık o senaryonun benzeri şu anda.
bakın.
Ben başka bir şeyi merak ettim.
Bir gün el ele, ya bir gün önce el
Buyurun.
Evet.
ele kol kola olduğu kadın nasıl gider abicim hem de korktu köye?
Ya Müge Hanım aramızda hiçbir şey yok zaten. Babasını tercih etti. Babası zorladı buna. Dedi ki yanıma gel dedi. Hatta burada sizin ekibe falan söyledi.
Bir şey söyleyeceğim.
Benim yanıma gelsin, benim yanıma gelsin gibisine.
Aramızda bir şey yok ne demek? Yani siz oyun mu oynuyorsunuz? Yani aramızda bir şey yok ne demek?
Hayır siz de, aranızda bir şey mi oldu da gitti diyorsunuz ya.
Berabersiniz.
Ben onu demek istiyorum.
Ya bu kadın, bu kadın senin sevdiğin kadın mı?
Tartışmamız yok, kavgamız yok. Evet.
Ee, yani beraber olduğun kadın değil mi bu ya?
Babasını tercih. Ya bakın.
Babacım diye çocuğunu sevdiğin, beraber alışverişe gittiniz, otelde beraber kaldığınız kadın değil mi bu? Kaç ay evvel arkadaşının evine götürdüğün, evleneceğim dediğin kadın değil mi?
Evet. Evet.
Tamam. Sonra ne yapıyor bu kadın buradan giderken ben babamla gideceğim Selami, hoşça kal diyor. Gidiyor, siz hiç görüşmüyorsunuz, konuşmuyorsunuz, artık bittim yani. Niye?
Ya babası ağır bastı demek ki babasının yanına gitti Müge Hanım. Ben ne diyeyim yani şimdi ya?
Müge Hanım köye gidince sevgi bitti derler, bana öyle geliyor.
He?
Köye geçince sevgi bitti derler, öyle geliyor.
Ya niye sevgisi bitecek canım, olur mu ya?
Hayır, zannetmiyorum.
Bu bir buçuk aylık görüşmemenin bir başka e, versiyonunu şu anda görüyoruz.
Buyurun Şevki Hocam.
Bir başka şeklini görüyoruz. Ben şunu merak ettim.
Buyurun.
E, Muhammed ölmeseydi, siz de kaçsaydınız Fatma ile birlikte, sizin arkanızdan gelen aile tepkisi ne olurdu?
Ya şimdi e, orasını bilemem. Na, nasıl olurdu, nasıl şey yapardı.
Yani bu sadece size değil bu soru.
Yani ben Fatma'yı götürmem için.
Aile de burada.
Bakın.
Turgut'a da soruyorum. Aile ne yapardınız? Çocukları da alıp kaçtığınızı varsayıyorum. Ne yapardınız?
Ben yırtardım. Onu yırtardım ben. Hem de burada bu stüdyoda da söylüyorum.
Bitirdim. Selami'nin de onu da bitirdim yani.
Onun alnının ortasından çakardım. Vallahi da çakardım, billahi da çakardım.
Ama
altmış yaşına dalmışım. Bundan sonra yaşasam ne olacak, yaşamasam ne olacak?
ay bir şey söyleyeceğim. Yapmadığınız, yapmayacağınız şeyleri böyle
Ha.
Hayır.
söylemeyin. Yakup'la yakalandığında Yakup akrabanızla çağırıp da Yakup'a iki tane çaktın mı ki buna çakacağım?
Onu onu da onu da onu da onu da kocası var diye çakmadım.
<laughs> Neyin kocası var diye.
Ha, kocası gönderdi değil. Kabul etti değil.
Yakup hanginizin akrabasıydı?
Kendisi.
Senin kardeşinin oğlu değil mi Yakup? Tamam, Yakup senin kız kardeşinin oğlu mu?
Onun da yuvasını yıktın. Ha. Bak, ne konuşmuyorum da ondan bu yana gelmiyorum da
Evet evet,
Evet.
gitmiyordum.
kardeşinin oğlu.
Ama bir
Kız yani
Kardeşi.
saniye.
Yakup'un sen teyzesisin.
Onun da alnının ortasına çakardım.
Yakup'a bir ne yaptın demedin de yani şimdi Fatma'ya neye?
Ha.
Ama şöyle bir şey var mıydı? Ee, kaçsaydınız, çocukları da alıp kaçsaydınız aileden gelecek tepki ya da Muhammed'den gelecek tepki. Şimdi Muhammed tamam sakin bir adam ama belki böyle bir durumda çocuklarını alıp da Fatma da kaçarsa seninle birlikte e, başka türlü e, şiddet gösterecek bir tepki verir miydi?
O sıra çocuğuma kalmazdı, bana kaldı.
Verirdi.
Ya tabii ki illaki verirdi.
Tamam.
Yani şimdi Muhammed'in Muhammed'in bakın bakın şimdi Muhammed'in ölme
Peki ben ben bu kadar başka yorum yapmayacağım. Ee, o zaman kaçmayı düşünmeniz, e, o şekilde kaçmayı düşünmeniz bir risk almaktı. Kendi canınızın e, bir şekilde zarar görmesi açısından bir risk almaktı. Arkasından ama Muhammed öldü. Bu risk ortadan kalktı.
ya ben o kadar ben o kadar ben o kadar salak mıyım?
Ben sadece bu kadarını
Mesela bakın bakın
Ya bence Selami sen şunu yapıyorsun.
söyleyeceğim.
buyurun.
Ya bizim yani ilişkimiz yani çok da önemli değil ya. Yani biz ayrılırız, barışırız. Hani siz herhalde Fatma ile ikiniz bu dünyadaki çiftler gibi değilsiniz yani. Yani sen hep öyle bir anlatıyorsun ki ayrılmak istedi tamam ayrıldık. Barışmak istedi tamam barıştık. Bilmem böyle yürümez ki ilişkiler. Yani senin evli olan, hamile olan kadına karşı bir sevdan var. Yani senin de gözüne bir perde inmiş demek ki. Bunu da nasıl yapıyorlar ben hiç anlamıyorum. Ondan sonra demek ki bir perde inmiş. Evde emmi diyorsun, o diyorsun, bu diyorsun. Hamile kadının aşkının peşinden koşuyorsun. Sonra kadın çocuk doğuruyor. yirmi altı dakika konuşuyorsunuz, ayrılalım. Tamam ayrılalım. Bir buçuk ay hiç konuşma yok. Bir buçuk ay sonra tekrar başlıyor. E bittiyse biter. Bitmemiş işte.
Vallahi Müge Hanım bana kalırsa senaryoyu Fatma yazıyor.
Yani ayrıldığın zaman sevgilinden bir üzüntü çekmiyor musun?
Üzülüyorsun tabii illaki.
He. E,
Bilemiyorum.
Tamam.
üzülünce bir mesaj atmıyor musun mesela?
Yok atmadım.
Sonra ama tekrar barışıyorsun, elini tutuyorsun.
Ya sonraki bakın Müge Hanım anlatmak istiyorum ama ya anlamak istiyor musunuz bilmiyorum veya kendimi ifade edemiyor muyum? Diyorum ki bakın, bakın diyorum ki ben ee, Muhammed öldükten sonra konuşma sebebimiz avukattı.
Tamam, biz, biz anlamıyoruz.
Sonradan tekrardan e, A, işte sevgi muhabbetine başladı.
Abi sen Barolar Birliği Başkanı mısın yani? Ne avukatı yani? Sen Baro Birliği Başkanı mısın ki geldi senden avukat istedi?
Ya benden istediği, hayır bakın benden istediğini diyorum.
Müge Hanım neyin için yaptı onu
Benden
Niye
biliyor musun?
istediğini, ya bir
istese ki senden?
Akıl vermek için yaptı, akıl vermek ona. Malını böyle yap, malını bana getir ben yiyeyim.
Allah'ım ya. Size zaten söylemiş demiş, Turgut'a da demiş.
Senden avukat istemesinin nedeni kendisine kalacak mirasla ilgili parayı almak.
O, o
Cinayet, ya cinayetle ilgili değil abi, üzerine kalan parayı alacak, sigortasını bağlatacak. Kadının zaten cinayetle ilgisi yok ki.
Ne avukata gerek yok ki Fatma'ya.
eğer öyle bir düşüncesi varsa bilemem. Ama benim öyle bir düşüncem
E ne?
Onu sen
yok.
Hayır, üzerinden geçmiş kaç ay cinayetinde.
öğrettin, sen, sen.
Evet.
Siz şimdi ikiniz bu dosyanın bir numaralı şüphelisi olacak kişi olan seninle e, ölen kişinin karısı. Kendinize yeni bir hayat kuracaksınız babacım, anneciğim, bilmem necim de şimdi ne avukatı ne cinayeti. Size ne ki? Burada abisi var, iki tane
Ya şimdi
Hiç,
Evet.
annesi, iki tane.
vallahi
işte tutmamışlar.
Size ne ki?
Bir de niye ilk günü tutmadılar?
Hepsine söylemiş. Sahip çıkmamışlar.
Ona ne? Ona ne ki?
Dur ya. Bilemem.
Kocasına sağlığında sahip çıkmamış kadın öldükten sonra cinayetini mi araştıracak?
Orasını bilemem. O kendi düşüncesi.
Bilemem değil.
O, o kendi düşüncesi.
Ya, bilemem ne alaka? Senin de ona sorman lazım.
Sadece benden avukat, sadece benden avukat
Ben bilirim.
Senin aklın yok mu?
talebinde bulundu.
E senin aklın yok mu? Sen ona sormadın mı kızım? Ya zaten evlenmiş Yakup'la. Ölmeden önce de seninle arasını bilmiyoruz. Ne kocası ne cinayeti.
Nasıl, nasıl kocasıymış?
Kocası umurunda değil ki.
Bilemem orası.
E, ne, neyi bilemiyorsun abi? Gerçek işte, neyi bilemiyorsun? Söylediğimde bir yalan var mı?
Yok, doğru söylüyorsunuz, evet.
E tamam. Daha kocası da ölmüş, sevgilisiyle de gidiyor İstanbul'a. Daha ne avukat?
Ben zaten e, buraya getirmemi, burayı getir.
Para için. Ma- maaşı bağlanacak ki maaşı bağlandığı zaman işte siz de ev tutuyorsunuz. Traktör varsa traktör de satılacak.
Maaşı alınca, maaşı alınca kaçtı gitti zaten Müge Hanım.
Traktörün parasını da harcayacaksınız. Tamam. Bunun için avukat. Yani burada avukatı tutmak için seninle barıştığı doğru değil. Siz anlaşıyorsunuz gene, avukat tutalım, bunu da alalım, İstanbul'da bir yaşam kuralım. Bak bunu söyleyin. Bu da benim yadırgayacağım bir şey değil. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.